Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size iki farklı hikaye anlatacağım. İkisi de birbirinden korkunç. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Merhabalar. Kanalını severek takip ediyorum. Uzun yıllar kimseye anlatamadığım, hala düşündükçe tüylerimi ürperten hikayemi sizler ile paylaşmak istedim. Ben Mersin'de yaşıyorum. Adım Ezgi. Sivaslı olduğumuz için baba tarafından bütün akrabalarım orada yaşıyor. Sıklıkla gideriz. Anlatacaklarımda kesinlikle en ufak bir yalan yoktur. Bundan 2 yıl önce tek başıma Sivas'a gitmeye karar verdim. Ablamlarda kalıyordum. Ablamın görümcesinin adı Ayşegül, başından küçük yaşlarda bir olay geçmiş ve bir musallata uğramış. 7-8 yaşında olduğu dönemler babası ile evde tek başına iken babası kalp krizi olduğu düşünülen bir sebeple aniden yere yığılıyor ve vefat ediyor. Bu sırada Ayşegül abla ne yapacağını şaşırıp babasının yanında çocuk aklıyla beklemeye başlıyor. Çok sürmeden kapı aniden aralanıyor. İçeriye gözleri ve tüyleri simsiyah bir kedi girip bakmaya başlıyor. Daha sonra aniden üzerine zıplıyor ve musallat burada başlıyor. Ayşegül abla şu an 50 yaşlarında. Hala devam eden sorunlarının olduğunu anlatıp dururdu. Artık alıştığını fakat onları memnun etmeyen bir şey yaptığında dövüldüğünü söylerdi. Ben de can kulağıyla dinlerim fakat o dönemler pek inandırıcı gelmiyordu. Sivas'taki birçok ev tarihi eser, eski yapı olarak yıkılmaya yüz tutmuş durumdadır. Ablamlar da babadan kalma bu evde yaşıyorlar. Ev 2 katlı. Dışı duvar fakat içi tahta yapılı bir ev. Bilirsiniz işte, korku filmlerindeki gibi gıcırdayan parkeler. Odaların duvarlarında özellikle üst katlarda kocaman çatlaklar, alt katında da bir odunluk ve kocaman ağaç dolu bir bahçeye açılan kapısı var. Gittiğim ilk günler bu hikayeler ile geçiyor, çok korkuyor fakat başıma gelmediği için bir türlü inanmıyordum.
Bir gün gündüz Ayşegül abla evi yakın olduğu için kahve içmeye bize geldi. Biz de oturup havadan sudan konuşuyorduk. Ezan vakti gelince Ayşegül abla namaz kılmak için yukarıya çıktı. Biz muhabbete dalmışken üst kattan bir çığlık koptu. Biz birden fırladık tabii. Kadıncağız koşarak merdivenlerden iniyor, konuşamıyor, kekeleyip duruyordu. Oturtup su falan verdik. Ablam üzerine dua okuyunca kendine geldi. Ne oldu Ayşegül abla dedim, demez olaydım. Bana o an öyle bir baktı ki sanki 40 yıllık düşmanıyım. Sonra konuşmaya başladı. Yukarı çıktığında namaza başlayacakken seccadesini ters çeviriyorlar ve birden kadını boğup bu evden çık, o kızdan da uzak dur diye vurmaya başlıyorlar. Senin yüzünden deyip durdu ve çıktı gitti. Çok moralim bozulmuştu. Sonuçta misafirdim ve bana bu şekilde davranması canımı sıkmıştı. Ablam moral vermek için boş ver, o hep öyle falan diyor. Ama ben nasıl saydırıyorum, deli bu kadın diye. Neyse günü bu şekilde bitirdik. Geceleri biraz zor uyuduğum için genelde telefona bakınırım. Alt katta tek başıma uyuyorum. Telefon ışığı ile kalkıp mutfağa su almak için yöneldim. Yattığım odanın yanındaki odunluk dikkatimi çekti ve nedense hiç cesaret edemeyeceğim bir şeyi yapıp gecenin bir yarısı odunluğu incelemeye girdim. Öylece etrafa bakıp duruyordum. Neden girdim, ne arıyorum bilmiyorum. Dalmışım, öylece bakarken ablamın sesini duydum. Arkamı döndüm. Ablam ne yapıyorsun burada dedi. Ben de bakmaya girdiğimi söyledim ve çıktım. Allah'ım bu nasıl olmuştu? Ben kalktığımda gece 12-1 falan olmalıydı en geç. Fakat şu an sabah olmuştu. Uykuya mı daldım acaba diye düşündüm. Ablam fatura yatıracağını, 1-2 saat içinde döneceğini ve yeğenime bakıp bakamayacağımı sordu. Ben de tabii dedim. Yeğenim zaten uyuyordu. Kahvaltıyı yaptık, ablam hazırlandı çıktı. Ben de arkadaşımı aradım, mutfakta çay içiyorum. O sırada yeğenimin merdivenlerden ayak sesini duydum. 2-3 yaşlarında olduğu için düşmesinden korkarak hemen fırladım. Merdivenlere baktığımda hiç kimse yoktu. Geri çıktı diye yukarıya çıkacakken yeğenimin odunluktan gelen ağlama sesini duydum. Elim ayağım titriyordu. Kapıya yaklaştım ve kapının dışarıdan kilitli olduğunu gördüm. Ablam neden yapsın böyle bir şeyi diye kafamda bir sürü soruyla dua okuyarak kapıyı açtım. Yeğenim öylece oturmuş odunlukta ağlıyordu. Hemen kucağıma aldım ve kendimi kapının önüne attım.
Evin kapısını açık bırakmış, sokakta oturuyordum. Sivas'ın da soğuğu meşhurdur. Daha fazla dayanamayıp içeri girmem gerekiyordu. Tek olsam, ölsem bile içeri girmezdim ama çocuk vardı. Zor bela içeriye girdim ve beklemeye başladım. Ablam geldi. Hiçbir şey söyleyemedim tabii. Bir gariplik olduğunun farkındaydım. Sürekli düşünür vaziyette günü bitirmiş ve ablamla muhabbete dalmıştık. Ablam bir anda Ezgi bir şey söyleyeceğim ama kızma dedi. Görümcesi Ayşegül ablamı yanına çağırmış. Ezgi'ye musallat oldular, zarar verecekler falan demiş. Ablam da korkusundan bir hoca ile görüşmüş ve benim için bir randevu ayarlamış. Başta ne oluyor, abime gitmek istiyorum dedim fakat olan şeylerin farkındaydım ve korkuma yenik düşüp kabul ettim. Sabah kahvaltımızı yapıp yola koyulduk. Hocanın evi bulunduğumuz yerden 20-25 dakika kadar uzak bir mesafedeydi. Normal bir apartman dairesinin ikinci katının kapısını çaldık ve içeriye girdik. Kadın sanırım tek yaşıyordu. 50-55 yaşlarında güzel yüzlü bir teyzeydi. Çay ikram etti sağ olsun. Gayet normal muhabbet ediyorduk. Ablam olanları anlatmış olacak ki senin yaşadığın bir şeyler var mı diye bana sordu. Ben de ablam çocuktan dolayı korkmasın diye hayır yok dedim. Bana bir muska yazdığını, geçmezse tekrar gelmem gerektiğini söyledi ve bizi gönderdi. Ne yaşadığımı tam olarak idrak edemiyor, gerçekçi bulmadığım bir girdabın içinde sürükleniyordum. Biletimi gidiş dönüş aldığım için bir haftam kalmıştı. Ablama abimde kalmak istediğimi söyleyip abimi aradım. O da gelip beni aldı. Abimin eşi benimle aynı yaşta, çok iyi anlaşırız. Durumlardan bahsettim. Durumdan etkilendiğimi falan söyledi ve nedense ben de buna inanmak istedim. Abimin eşinin adı Gizem. Buradaki ilk günüm muhabbet sohbetle normal bir şekilde geçmişti. Sabah uyandığımda odanın kapısında dikilmiş duran, kot tulum giymiş, sarışın, gözleri normalden büyük, saçları kısa ve 32 diş bana gülen bir çocuk gözüme ilişti. Bir anda irkildim. İnsana benziyordu fakat çok garip bir çocuktu. Öylece hiçbir şey yapmadan gülüyor, gözlerini dikmiş bakıyordu. Oğlum sen nereden çıktın, ödümü patlattın dedim. Yine de tepki yok. Gizem'e seslendim bir iki kez, ses yok. Son kez Gizem değişimin ardından çocuk kahkaha atıp ortadan kayboldu. Yüreğim ağzıma gelmiş, şok içinde bakıyordum. Ne kadar durdum bilmiyorum. Gizem'in seslenişiyle yataktan çıktım.
Kızım o çocuk kimdi, ödüm koptu diye sordum. Ne çocuğu kız, daha çocuk yapmadım ki diye güldü. Suratımın ciddiyetinden anlayacak olacak ki yan komşuya gitmiştim, oğlu var. O girdi herhalde. Haylaz dedi. En azından içim rahatlamıştı. Allah affetsin, o nasıl bir çocuktu öyle diye dalga geçtim. Yine yemek sohbet derken uyku saatine geldik. Yatmadan bir sigara içeyim diye montumu giyip balkona çıktım ve oturmaya başladım. Sokağı izlerken aşağıda sokak lambasının altında duran çocuğa gözüm ilişti. O bugünkü çocuktu. Bu soğukta ne yapıyordu? Akşamın bu saatinde anne babası karışmıyor, bana ne diyerek sigaramı içmeye devam ettim. Çocuk yine aynı ifade ile beni izliyordu. Rahatsız olup sigarayı yarıda attım ve yatağa girdim. Sabah Gizem yan komşunun kahvaltıya geleceğini söyledi. Benimle tanışmak istemişler. Ne alaka diye sızlanıyordum. Fakat çocuk o saatte orada ne yapıyordu diye sormayı da çok istiyordum. Kapı çaldı. Oyalı yazması, kucağında bir çocukla içeriye bir kız girip hoş geldin dedi. Vücudum kas katı kesilmiş, çocuğuna bakıyordum. Bu çocuk o çocuk değildi. Kafamı kemiren bir kurtla sohbete dahil olmaya çalışıyordum. Ablam aradı o sırada, nasıl oldun diye sordu, sorun yok deyip kapattım. Daha sonra izin isteyerek duşa gireceğimi söyledim. Ne oluyor bana? Deliriyor muyum diye düşüne düşüne banyoya girdim. Üzerimi çıkarıp dişlerimi fırçaladım derken şampuanlanmaya koyuldum. Suyu yüzüme döküp gözlerimi açtığımda buhardan net görünmeyen bir hareketle aniden kendimi geriye attım. Allah'ım, yine o çocuktu. Orada bayılmışım. Uyandığımda üzerimde bir elbise, Gizem de başımda bekliyor. Ne oldu diye sormaya başladı. Kafayı yemek üzereydim. Gizem, ablamı ara hemen dedim. Telefona sarıldım. Ablamı arayıp durumu anlattım. Ablam gelip beni aldı ve 2-3 saat içerisinde hocanın evindeydik. Hoca işe yaramadı mı diye sordu. Ağlayarak tüm detaylarıyla anlatmaya başladım. Ablam da çok korkmuştu. Anlatmadığım için kızdığı sırada hoca, şimdi sırası değil dedi. Anladığım kadarıyla sende bir musallat var ve güçlü olup Allah'a sığınmanı istiyorum. Onları buraya davet edeceğim dedi. Davet mi? Neler oluyor diye korku damarlarıma işlemişken bir anda kendimi bir seansın içinde buldum. Hoca ablama burada oturmasını söyleyerek beni başka bir odaya aldı. Bu oda daha çok eski şark köşesi tarzında bir yerdi. Hoca korkma ve sakın dua okuma diye beni uyardı.
Sonra üzerime siyah bir örtü atıp bilmediğim dilde bir şeyler söylemeye başladı. Gerçekten korkudan her an ölebilirdim. Çaresizce örtünün altında titrerken hocanın sesiyle irkildim. "Ey cin, hangi kabiledensin?" dedi. Hışırtılı ve anlamadığım bir ses garip şeyler söylüyordu. Bu ses kime aitti aklım almıyordu. "Adın nedir? Müslüman mısın? Ne istersin bu Havva kızından?" diye sorular soruyordu. O hışırtılı ve ne dediğini anlamadığım ses ve hoca dışında ne oluyordu hiçbir şey bilmiyordum. Bu şekilde sorular devam ederken bir ara hoca hiddetle sesini yükseltti ve ardından kopan tiz bir çığlık sesiyle bayılmışım. Uyandığımda ablam başımda ağlıyor, hoca ise önünde duran bir bardak su ile minderde oturuyordu. Yavaşça doğruldum ve ablama sarılıp ağlamaya başladım. Hoca, "Kurtuldun kızım. Rabbimin izniyle inşallah kurtuldun" dedi ve anlatmaya başladı. Ayşegül abla bana bunları anlatırken enerjim onun cinlerini çekmiş. Fakat alay ettiğim için çok kızdırmışım. Bu sebeple Ayşegül ablaya işkence etmiş, benden de intikam almak istemişler. Ayşegül abla dayanamayıp ablama anlatmış. Onun da sonu benim gibi olacak demiş. Hocanın yazdığı muska bana onların korkunç surette görünmelerini ve temas haline geçmelerini engellemiş. O muska olmasaymış beni çeken o odunlukta beni öldüreceklermiş. Allah korudu kızım seni. İyi ki akıl ettin dedi. Derin bir şükür çekerken içimde hocanın yalnız diye devam ettiği sözde yine boğazım düğümlendi. Sana zarar vermeyecekler. Karşı çıktığı için aralarından bir cini yaktım. Ve annesi ölen o cin şu an öksüz kaldı. Henüz yaşı küçük olduğu için onu suçsuz olduğu durumda yakmaya vicdanım el vermedi. Seni bir muska ile korumaya alacağım. Dokunamasalar da o cin sana görünüp korkutmak isteyecektir dedi. Bu iyi mi kötü mü bilmiyordum. Aradan 2 yıl geçti tabii. O çocuğu hala anlamsız yerlerde görüyorum. Bir kere rüyama geldi. Bana adının Eyhar olduğunu söyledi. Çok nadir de olsa görüyorum. Fakat artık korkmuyorum. Bazı geceler ağladığını görüyorum.
İsteyerek yapmadım ama alemi her ne olursa olsun benim yüzümden bir çocuğun öksüz kalması benim o gün bugündür vicdanımı sızlatır. Benim hikayem bu kadardı. Çok şükür zararsız atlattım. Fakat olaylardan dolayı bir süre psikolojik tedavi almak durumunda kaldım. Başımıza gelmeyince gerçekçi gelmiyor. Ama bu alemde yalnızca insanlar yok. Bu yüzden siz siz olun, onlarla asla alay etmeyin. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selamun aleyküm kardeşim. İsmimi vermek istemiyorum. Benim yaşadıklarımın tümü bir küp altın yüzünden oldu. Dedemin bulduğu o bir küp altın yüzünden. Gel gelelim dedemin bir küp altını nasıl bulduğuna. Babaannem cinler sayesinde 4 küp altının nerede olduğunu öğrenmiş. Babaannem önceleri hiçbir sağlık problemi olmadığı halde henüz 35 yaşında ani bir şekilde ölmüş. Ölmeden dakikalar önce de dedeme 4 küp altından sadece bir küpünün nerede olduğunu söylemiş ve çocuklarıma eşit bir şekilde paylaştır diye dedemi tembihlemiş. Ama dedem o bir küp altını çarçur etmiş. Bir kısmını dolandırıcılara kaptırmış, bir kısmını borçlarına yatırmış. Bir kısmını da zevki sefa için harcayıp bitirmiş. Babaannemin sözünü dinlememiş anlayacağınız. Şimdi ise bütün köylü geriye kalan o 3 küp altının peşinde. Her yere arayıp tarıyorlar altınlar nerede diye. Şimdi benim yaşadığım olayları anlatmaya çocukluğumdan başlıyorum. İlk olarak havale geçirmelere başladım ve bu sırada babaannem rüyalarıma girip seni yanımıza alacağız, bizim olacaksın diyordu. Bir keresinde çok şiddetli bir kulak çınlaması ile uyandım ve tavana baktım. Tavanda tren vagonu gibi dizilmiş bir takım varlıklar daire çizerek dolanıyorlardı. Garip garip sesler duymaya başlamıştım. Örneğin gecenin bir vakti atlıların koşma seslerini duyuyordum. Çocukluğum hep şiddetli baş ağrıları, burun kanamaları ve ateşli hastalıklar ile geçti. Hala da devam ediyor. Yine çocukluğumda bembeyaz bir yılan hep etrafımda dolaşır, bacağıma sarılırdı. Ama bana zarar vermezdi. Hele hele bir gün bunu yazarken tüylerim diken diken oluyor. Allah şahidim ki ister inanın ister inanmayın bir arkadaşımla dışarıda sohbet ediyorduk. Önümüzde dümdüz bir arazi vardı. O arazide mezarlardaki gibi bir tümsek oluştu ve o tümsekten simsiyah bir adam çıktı. Üzerime doğru koşmaya başladı.
Ben de koştum koştum ta ki yorulana dek. Ben yorulup durmak zorunda kaldığımda o adam da durdu. O da bembeyaz yılan gibi bana bir zarar vermedi. Sohbet ettiğim arkadaşım ise adamı görmedi. Bana neden koştun gittin diye sordu. İşte yıllardır sürecek olan musallatlı hayatım bu olaylar ile baş göstermişti. Gelelim şimdiki zamanda yaşadığım olaylardan birkaçına. Tanıdık biriyle karşılaşıyorum, selamlaşıyoruz, sohbet ediyoruz. O konuştuğum adam gidiyor, sonra aradan bir dakika geçmeden aynı adam aynı yerden tekrar geçiyor. Yanımdakilere diyorum, ya bu adam daha demin burada değil miydi diyorum. Yok diyorlar. Biz kimseyi görmedik diyorlar. Gördüklerime kimseyi inandıramıyorum. Evimi yanarken görüyorum. Ama evimin yanına yaklaşınca hiçbir problem olmadığını görüyorum. Başıma gelecek olayları seziyorum ama net tarihini saptayamıyorum. Ve sezdiğim olaylar bir haftaya kalmıyor, başıma geliyor. Doğruluğuna, dürüstlüğüne güvendiğim, şarlatan hocalardan olmadığını bildiğim bir hoca bana şöyle dedi. Evladım, sana yardım etmek isteyen varlıklar ve sana zarar vermek isteyen varlıklar arasında kalmışsın sen dedi. Diğer hocalar ile görüşmek istediğimde bana randevu veriyorlar ama sonrasında telefonu bile açmıyorlar. Hele ki bir gün rüyama çok güzel görünen bir kadın ve yanında bir çocuk girdi. Ve bana bu çocuk ikimizin çocuğu dedi. Ben de neden bu soruyu sorduğumu hatırlamıyorum ama yaşın kaç diye sordum. O da ben 250 yaşındayım, Müslüman değilim. O altınlar yüzünden buradayım dedi. Sen benimsin, sana yaklaşanı rahat bırakmam dedi. Ve o güzel yüzlü kadın birden siyah bir köpek görünümünü aldı. Uyandığımda çok korktum. Kan ter içinde kalmıştım. Gelelim yaşadığım başka olaylara. Ben gece vardiyasında çalışmak üzere işe giderim. Eşim de beni uğurlardı. Ben işteyken eşim ağlayarak beni arardı. Ve sen işe gitmedin mi? Yatak odasında yatıyorsun derdi. Ben de çok korktuğu için babasına durumu izah ederdim ve eşimi babasının yanına gönderirdim. Bu olay da defalarca tekrar etti. İnanın yazarken bile içim ürperiyor. Yaşadıklarımın arasında belki de en acayip olan olay şimdi yazacağım olaydır.
Çünkü cinlerin fiziksel olarak da insanlara çok yüksek güçler uygulayabildiğinin ispatıdır. Hazreti Süleyman'ın cinlere hanlar, saraylar yaptırdığını doğrular nitelikte bir olaydır. Allah şahidim olsun ki doğru söylüyorum. Yere attığım bazanın üstünde yatıyordum. Gece saat 3 sularında La ilahe illallah diyerek uyandım. Bir baktım ki yerden yaklaşık 3 metre yüksekteyim. Bunu fark eder etmez yere düştüm. Allah'tan üzerinde yattığım baza çok yumuşaktı ve bir yerim kırılmadı. Yine bir gece saat 3 gibi uyandım. Bir tane kızım var. Ondan da uzun süre ayrı yaşıyordum ve onu çok özlemiştim. Bir baktım ki kızımın aynısından 5 tane var. Normalde korkunç bir olay ama beni mutlu etmişti. Özlem gidermiştim bir nevi. Sanıyorum ki bu olay hocanın da dediği gibi bana yardım etmek isteyen varlıkların işiydi. Köyümüzde bir dere var. Bu dere çoğu hikayede korku filminde betimlenen türden bir dere. Yani iki dağın arasında 40 metre civarında uçurumların olduğu, harabe bir değirmenin olduğu bir dere. Cinler benim o dereye gitmemi söylüyor. Hatta o dereye gitmem için beni aşırı derecede zorluyorlar. O dereye gidersem tüm dertlerim bitecekmiş gibi hissediyorum. O varlıklar her saniye yanımda, bunu hissediyorum. Ezan sesine bazen tahammül edemiyorum. Ezbere bildiğim sureleri okumakta güçlük çekiyorum. Örneğin Ayetel Kürsi'yi ezbere biliyorum. Fakat Ayetel Kürsi'yi okumaya başlıyorum, bir bakıyorum Ettehiyyatü'yü okurken buluyorum kendimi. Yine bir gün uyku ile uyanıklık arasında beyaz çarşaflı bir kadın ile erkek yanıma geldi. Ve bana bizim yüzümüzü görmek ister misin dediler. Ben de evet dedim. Sonra yüzlerini açtılar. Göz bebekleri yoktu. Gözleri tamamen siyahtı ama yüzleri güzeldi. Hocanın da dediği gibi bence de bu güzel yüzlü olanlar bana yardım etmek isteyenler. Diğerleri ise zarar vermek isteyen cinler. Gelelim olayın bana göre kırılma noktasına. Elleri ayakları upuzun, bacakları yamuk yumuk 5 tane varlık ve köpeği anımsatan bir tane varlık bir çember yaptılar. Beni o çemberin ortasına oturttular. Yakında her şey bitecek deyip omzumu sıktılar. Gerisini hatırlamıyorum.
Yaşadığım enteresan olaylardan bazıları da şöyle. Daha önce hiç gitmediğim yerlere gittiğimde sanki defalarca gelmiş görmüş gibi nerede ne var biliyorum. Mezarlıklara gidiyorum, mezarların toprakları sanki bir lav gibi köpürüyor. Bunları görüyorum. Size biraz da annemden bahsedeyim. Babam vefat ettikten sonra anneme musallat oldular. Geceleri kendi kendine oynuyordu. Evimizi yakmaya çalıştı. Balta ile halamın kocasını öldürecekti, zor zapt ettik. Hayatında hiç sigara içmezdi annem. Bize de sigara içerseniz size hakkımı helal etmem derdi. Bunu diyen kadın günde en az bir paket sigara içer oldu. Cinler sigara dumanını çok severmiş. Ben bu olayı bununla alakalandırıyorum. Artık etrafımızda hiç komşumuz kalmamıştı. Çünkü annem komşularımızın ettiği dedikoduları bilirdi ve bunları yüzlerine söylerdi. Buna ek olarak dedikodu yapan komşularımızın suratlarının iğrenç bir şekilde gözüktüğünü de yüzlerine söylerdi. Kimin aklından ne geçiyorsa bilirdi. Bir gün mahallemizdeki bakkala gittik. Bakkalımız sahtekarın tekiydi. Annemle birkaç tane dondurma aldık. Annem aniden bakkalın yüzüne bakıp senin sağında solunda her yerinde şeytanlar dolaşıyor diye bağırdı ve dondurmaları yere attı. Benim tanıdığım bir kadın vardı. Kendisiyle bir ticaret münasebetiyle alakadar olmak zorunda kaldım. Bu kadını anneme gösterdiğimde annem bu kadına çok dikkat et dedi. Gözüm hiç tutmadı dedi. Bir hafta geçmeden kadın bana ağır bir iftira attı. Yaptığı bu şey çok ağrıma gitmişti. 2-3 gün ağır bir depresyona girdim. Bu kadının iftiraları yüzünden. Annem şükürler olsun ki bu musallattan kurtuldu. Ben ise her geçen gün daha da kötüye gidiyorum. Yoğun bir intihar etme isteği ve etrafımdaki insanları yaralama dürtüsü ile boğuşuyorum. Bir gün iş yerinde kaza geçirdim. Bu kazanın olacağını yoğun bir şekilde hissediyordum. Ama hangi gün olacak, saat kaçta olacak bilemiyordum. Ama bu tarz hissiyatlarım bir hafta içinde çıkıyordu. Bir kimse gıyabında birine dua ederse melekler de aynı şekilde ona dua edermiş. Yani bu hikayeyi dinleyen kardeşlerim Allah rızası için bana bir dua etse melekler de ona dua edermiş. Ne güzel değil mi?
Hikayelerimizin sonuna geldik. İkisi de çok etkileyiciydi. İkisinin de Allah yardımcısı olsun. Özellikle ikinci hikayedeki kişi hala kurtulamamış. Dualarımız onunla. Hikayelerini paylaştıkları için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.